Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2'nun remake versiyonuna yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz arkadaşlar. Sonunda aylar sonra yeni bir güncelleme geldi. Versiyon 1.1 sürümü geldi. Ama bu versiyon arkadaşlar bize çok fazla bir yenilik getirmiyor. Aslında hiçbir yenilik getirmiyor. Şöyle güncelleme notlarına bakacak olursak arkadaşlar, çeşitli hatalar düzeltilmiş. Sular daha böyle transparan, yani böyle saydam hale getirilmiş. Sularla alakalı bir değiştirme yapılmış arkadaşlar. Bazı çizgi hataları ve oyunu optimize etmişler arkadaşlar. Yani bilgisayarlarınızda artık bu oyun daha iyi çalışacak anlamına geliyor. Aylardır oyunu optimize etmeye çalışıyormuş mod yapımcısı arkadaşlar ve başarmış sanırsam. Yani ben bir FPS sorunu yaşamadım ama FPS sorunu eğer bu oyunda yaşıyorsanız arkadaşlar, geçen iki sürümde artık bu yeni sürümde beraber artık daha yüksek FPS alabileceksiniz. Bu oyunu nasıl indireceğinize dair bir shorts paylaştım. Shorts videomda arkadaşlar Granny Chapter 2 Remake'i nasıl indireceğinizi öğrenebilirsiniz. Oyun şu anlık sadece bilgisayar sürümü var. Mobil versiyon şu anlık yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman bir bakalım bu yeni sürüm bize neler gösteriyor, neler istiyor. Şimdi buradan normal bir oynayacağız, tamam mı? Normal oynayalım. Granny'nin gözlüğü gitti. En yeni versiyonu açalım. Defun Grandpa. Buna gerek yok. Custom map'i açacağım. Birazcık farklılık olsun arkadaşlar. Grandpa Shotgun'ı açık olsun. Başka bir şey açmamız gerek var mı? Evet, tamam. Şimdi görüş açısını da %70'e çektim arkadaşlar. Bakalım bu şekilde daha fazla bir görüş açımız olacak. Ve oyuna bir grain ekledim. Yani grain demek arkadaşlar böyle bir karıncalanma efekti. Aslında gerek var mı? Ya, yok, gerek yok. Biz normal HD olarak oynayalım. Sadece görüş açımızı yükseltelim. Onun dışında başka yapmamız gereken bir şey yok diye düşünüyorum. Ve yine arkadaşlar yeni bir Granny Chapter 2 remake videosunun devamının gelmesini istiyorsanız sizden 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni geldiği anda yeni bölüm anında gelecektir. Granny 1 remake'i de arkadaşlar gelecek. Sizden o video için 6000 beğeni beklemiştim. 5000'e yaklaşmış. 1000 beğeni sonra Granny 1'in remake'i de videosu gelecek. O yüzden o videoya beğeni atmadıysanız hemen gidin o videoyu da hemen bir beğeni yapıştırın. Evet, Grandpa kendini havaya uçurdu. 1 dakika 30 saniye aramızda yok. Birazdan Granny de kendini havaya uçurabilir. Birazdan değil, şimdi olabilir yani. Çok az bir süre var. Dede nerede patlattı kendini? Aa, burada. Oo. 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 Oh my god. Granny geliyor. Dur, Granny gelmeden hemen şuraya gidelim, şu kapıyı açalım. Birazdan havayı uçurabilir. Hatta birazdan değil, şimdi havaya uçabilir he.
Allah! Ya oradaki tuzağı unuttum, tuzağı unuttum. Tabii ki de bir süredir Granny Chapter 2 Remake oynamadığımız için lazerlerin nerede olduğunu da hatırlamıyorum açıkçası. Tamam. Ben suya bakacağım ya. Dur. Direkt suya gidelim. Sudaki değişikliği merak ediyorum. Suyu daha böyle parlak yapmışlar. Ya bir suyu nasıl parlak hale getirebilirsin ki? Ne kadar gerçekçi yapabilirsin? Gidelim bir de buna bir bakalım. Buradan geçebilir miyim? Wow. Evet, bakalım. Yani daha çok transparan yaptım dedi yani. Bu mu transparan? Yani idare eder diye düşünüyorum. Siz bu su hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın <laughs> arkadaşlar. Oyunun yeni sürümün tek değişikliği bu. Yani yeni gelen tek şey bu. Su daha çok parlak gözüküyor. Olsun. Grandma kendini havaya uçurdu. Zaten ben onun anahtarını almıştım. Granny büyük ihtimalle onun yanına gidiyor. Ben de şunun anahtarını alayım. Yani gene geldi burada ölmüş. Ne oldu lan? Bir şey patladı ama ölmedi. Patladı ama ölmedi. Dur geldim buraya. Wrench var. Burası galiba kapalı. Aynen. Ama bize kapalı değil. <laughs> Lazer. Aynen. Bot anahtarı var. Şimdilik bize gerekmiyor. Silahımız yok. Fotoğraflar burada. Bum. Ama ölmedi. Şimdi burada Granny 1'deki gibi lazerler sizi direkt öldürmüyor. Direkt lazer bombası nerede, ne taraftaysa o tarafta hasar veriyor arkadaşlar. Granny 1'in saçmalığı da o. Yani Granny 1'de arkadaşlar lazer değdiğiniz anda havaya uçuyorsunuz. Nerede olduğunuza da bakmıyor, direkt havaya uçuruyor. Ama burada lazerin çıktığı yeri patlatıyor sadece. Orada bir alan hasarı veriyor. Onun dışında eğer uzaktaysanız ölmüyorsunuz. Lazerleri bu şekilde patlatabiliyorsunuz. Mesela bak işte lazerin çıkış noktası burası. Yani bu bölge patlıyor ama şuradan geçerseniz size bir hasar vermiyor. Ama Granny 1'deki remake'deki direkt lazeri <laughs> kafa attığınız anda direkt havaya uçuyorsunuz. Böyle değişik değişik şeyler. Bura boş. Allah. Ya Granny dur 2 dakika ya. Dede burada olma ihtimali çok yüksek. Ben şunu şuradan patlatayım. Granny geliyor. Granny, Granny. Dede nerede? Oh no. Oh, Allah bacak kırıldı. Gelecekler, buraya gelecekler. Çabuk çabuk. Buradan gitmeliyiz. Gelin lan buraya.
Gelin. Gelin buraya. Havaya uçacaklar. İnşallah havaya uçarlar. Şuradaki patlama onları alan hasarı verecek mi? Bir dakika, ben öleceğim bu arada. Şakasız. Suyun transparan hali şurada gözüküyor. Ne bana bana ne. Evet, dede dans ediyor şu anda. Yani bir güzel olmuş gibi diyebiliriz. Yani su, bildiğiniz su yani. HD su. Şuraya bir şey yapamıyorum ki. Allah, ateş edecek, ateş edecek. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki dedik, vurdu dede. Dede yaptı sporunu. Şimdi durun. Teknik oynamamız lazım. Kendimize gelelim. Alo, uyanın. Uyanın arkadaşlar. Uyanın, uyanın. Yapacağız bu sporu. Yapmalıyız. Biz niye geldik? Bu oyunu kazanmak için geldik. Gün 4 bizi şey yapamaz. Yıldıramaz. Yapacağız abi bu sporu. Hadi. Bu arada arkadaşlar, sizin de Granny ile alakalı challenge'larınız varsa bu videonun altında yazabilirsiniz. Tüm güncellemeyi tanıttıktan sonra sizden gelenlere devam ettireceğiz Granny için. Haberiniz olsun. Şimdi burada az sonunda silah buldum. Şükürler olsun. Silah kardeş, neredeydin sen? Granny kardeş. Granny bir bekledi. Saldırsam mı saldırmasam mı diye bir düşündü, sonra dedi ki saldırayım bari dedim. Hazır gelmişken. Evet. Şimdi dedenin gelmesi... Aa yok, dede gelmeyecek. O ayarı kapattığımız için dede Granny'nin ölüsüne gelmeyecek. Şimdi Levi'yi alalım. Levi ile kapalı olan yerler var. Hayır hayır. Ateş etme. Ateş etme. Silahı unuttuk. Silahı unuttuk. Oh no. Gelme gelme. Vallahi polis çağırırım he. Helikopter kullanım kılavuzunu da bulduk. Silahı orada bıraktık ya. Dede buraya mı geliyor? Aman diyeyim dede. Benzin bulduk. İşime... Hayır. Hayır ya. Abi Valorantçı dede ya. Vallahi ben böyle eğim yok ya. Ben böyle eğim görmedim bu dedede ya. Bir de normalde oynuyoruz. Normalde oynamamıza rağmen dede çok iyi nişan alıyor ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya biz son gün adamıyız arkadaşlar. Yani son gün bu işi başarırız diye düşünüyorum. Aslında hiçbir kilit de açmadık. Neyi başarırız bak. O da ayrı bir konu. Ama bence yapabiliriz. Şimdi silah almaya gideceğim direkt mutfağa. Bir sıkıntı yaşamazsak. Mutfaktaki silahı alalım. Granny'e falan bayıltalım. Alamadım, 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 alamadım. Şöyle bir elimi uzattım ama yok. Granny daha hızlı. Evet.
Granny şu an çok yavaş dönüyor. Niye böyle bir hareketler yapıyor? Granny'e slow motion attılar galiba. Neyse, Grandpa kendini havaya uçurduğu için Granny ona bir bakmaya gitti. Sevgili eşim, ne oldu? Söyle bana, ne oldu? Ne oldu, iyi misin? Diyor şu anda. Tabii ki de bu sesi duydu ve o da neydi dedi ve şu anda bana doğru geliyor. Evet, geliyor. 1, 2, adam öldü Müge Hanım. Tamam, bunu da hallettik şimdi. İkinci levye olan yere gitmek istiyorum şu anda. Gidebilirsem. Yeni sürüm olduğu için her yüksek yerden düştüğümüzde ayağımız kırılıyor. Burada bot parçası çıktı. Şimdi botla alakalı bir anahtar bulduk. Ondan sonra benzini bulduk. Mavi anahtar kayıp ve direksiyon kayıp. Bu iki şeyi de bulursak şu anlık bu işi halletmiş olacağız. Bir yandan ana kapıyı da açmaya çalışıyoruz. Şu anda elektriğini keseceğiz. Güzel. Aynen. Kes abi. Tamam, elektriği kestik. Şimdi ne eksiğimiz var? Silahımız var. Silahı götürebiliriz. Silah şurada dursun. Bot anahtarıyla şu anlık bir işimiz yok. Bize resim parçaları lazım. Bir tane resim parçası burada. İkinci resim parçası burada. Üçüncü resim parçası nerede? Soru işareti. Bunu bulmalıyız. Bu arada ekstra kilitler de açık olduğu için kapıda bir kilit daha var ekstradan. Onu da açmamız lazım. Granny kendini havaya uçurdu. Nice. Bu benim işime yarar. 1 dakika 30 saniye aramızda yok. Dede nereden spamlanacak? Ondan korkuyorum bir tık. Tamam, kapıyı açtık. Şimdi bir mavi anahtar ve bunu döndüren şeye ihtiyacımız var. Bunu da şuraya atayım. Dedenin sesi geliyor ama nereden geliyor? Neyse, sıkıntı yok şu anlık. Yukarı kata çıkacağım. Aslında bir dakika. Tamam. Vampiri de açabiliyorum. Ben niye vampiri açmıyorum ki? Ha, hand wheel de bulduk. Sadece mavi anahtar eksiğimiz var. Aynen. Sadece mavi anahtar yok. Dede şu an dans ediyor. Bir resim daha lazım. O da büyük ihtimalle ya çocuğun olduğu yerde ya da oturma odasında olabilir. Şimdi gel bakalım. Selamun aleyküm reis. Sen bize save anahtarı verdin. Save anahtarında mavi anahtar çıkma ihtimali %2 diyebiliriz.
Aman aman biraz hızlı ol. Birileri gelebilir. Gelen geçen Granny uyandı mı? Granny daha uyanmadı galiba. Granny uyandı mı? Granny. Şuraya da bakmadım. Burada ne var? Ha, door handle. Ha, door handle da lazım bize. Doğru. Door handle'ı unuttuk ya. Şimdi şunu da oraya attık. Kim geliyor? Heh, Granny uyanmış. Boom. La la la. Mermi yok. La mermiyi kim yap? Soru işareti. What? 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 Kankam yapmayın ya. Ben bir hata yaptım. Sen yapma. Beni affet. Gideyim. Granny. Hadi bak. Yıllardır birlikteyiz. Yapma. Yapma aslan parçası. Hayır dede. Dede. Hayır onu. Hayır. Çok sıkıntılı bir sondu. Yani adamlar kendi kapılarına beni bağlayıp sonrasında da elektrik verdiler. Böyle bir son mu olur ya? Hocam siz nasıl psikopatsınız dedeyle Granny'e? İntikamım kötü olacak sonraki bölümde. Bekleyin. Bundan sonraki bölümde arkadaşlar şu Granny ile dedeye neler yapalım? Yorumlara yazın. İntikam almamız lazım. <laughs> Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2 Remake'in versiyon 1.1 sürümünü inceledik. Yani dediğim gibi çok fazla bir güncelleme yok. Yani sadece bir küçük bir suyu değiştirmiş ve hataları düzeltmiş ama oyunu bir optimize etmişler yani. Oyun daha iyi çalışıyormuş bu sürümde. Siz de bu sürümü indirip bilgisayarınızda oynayabilirsiniz. Mobili daha yok arkadaşlar. Yani Granny Chapter 2 Remake'in mobilini yaparlar mı hiçbir fikrim yok. Belki farklı bir isim adında başka bir şeyler yapabilirler. Granny 1'in remake'i de devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki videonun beğenisi şu anda 5000'e yaklaştı. 6000 beğeni geldiği anda ona da yeni bölüm hızlıca gelmiş olacak. Bu video içinde arkadaşlar sizden 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni geldiği anda arkadaşlar yeni bölüm anında gelecektir. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan ücretsiz olarak da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.